Beraber düğüne hazırlanıyoruz. Ve elbisem de burada. İlk olarak saçlarımı yapıp aradan çıksın istiyorum. Şimdi ısı koruyucu kullandım ve tarıyorum. Saç serumu. Şimdi hızlıca saçlarımı yapıp geliyorum. Artık makyaja başlayabiliriz. Yüzüme gelen saçları alacağım. Yüzümü duştan sonra makyaja hazırlamıştım zaten. O yüzden makyaj bazıyla başlıyorum. Yüzümün her yerine yediriyorum. Güneş kremimi sürüp bir an önce şu sivilceyi kapatmak <laughs> istiyorum. Bol bol sürmüşüm gerçekten. Gözümün üzerine Vivienne Sabo'nun concealer'ını kullanacağım. Sivilcelerimin olduğu yere de süreceğim. Biraz da şuraya. Dağıtıyorum. Pastelin pudrasıyla sabitleyeceğim. Kaşlarımı dolduruyorum. Şimdi Kiko'nun şöyle kahverengi bir farı var. 05 numarası. Bununla bütün göz kapağıma geçeceğim. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama böyle hafif simli bir far. Yine tekli farlardan Beaulis'in şöyle kahverengi bir farı var. Soğuk bir kahverengi. O yüzden şöyle kenarlara gölge vermek için biraz ortalara sarı bir highlighter kullanacağım. Sanki şu an daha iyi oldu gibi geldi. Kahverengi bir kalemle kirpik diplerime geçeceğim. Aslında şu ipek kirpikler olmasaydı daha iyiydi ama tatile giderken yaptırmıştım. Dökülür diye bekledim ama <laughs> dökülmedi. Keskin bir görüntü istemiyorum. O yüzden biraz dağıtıyorum. Kirpiklerime bir şey yapamayacağım maalesef. Yoğun bir kapatıcı istediğim için Flormar'ın fondötenini uygulayacağım. Bunu da kontrollü uygulayacağım çünkü çok yoğun. Fondötenimi uyguluyorum. Hazırlanana kadar <laughs> güneş gitti. Yüzümü kontürlerken önce Kiko'nun şu sıcak tonlu kontürünü kullanacağım. Da soğuk tonlu bir kontür. O yüzden şuralara biraz daha süreceğim. Biraz da burnuma dağıtıyorum. Burnumu dağıtıyorum. Fırçada kalanı da şöyle alnıma falan süreceğim. Flormar'la gözümün altını kapatacağım. Çok yoğun. Bu da <laughs> dağıtalım bakalım. Gözümün altını sabitleyeceğim. Süngeri bayağı büyük olduğu için bununla yapamam. Kiko'nun allığını kullanacağım. Bunu da yine çok yukarı çıkarmıyorum. Dün şöyle bir çıkmayan dudak kalemi almıştım. En doğru zaman bence. Bakalım gerçekten çıkıyor mu çıkmıyor mu? Rengi çok güzel. Korkuyorum ama şimdi zaten bende dudak yok. Ben bunu bir sürüp geleyim. Bu bir hataydı galiba. Gerçekten çıkmıyor. Bu kadar çıkartabildim ama dudağım artık mahvoldu. Ve ben ne yapacağım? Bir daha süreceğim. Laftan anlamaz, sözünü dinlemez. <laughs> Dudak kalemimi sürüyorum. Şöyle sadece bir gloss sürsem yeterli olur gibi. Şimdi makyajımı sabitleyeceğim.